Son nokta nedir hocam demiş. Boşanmayla alakalı son nokta nedir diyor. Acaba ne zaman mı boşanırız?
O derin bir şey yani.
Ee, ne yapmam lazım da boşanırım mı?
O yani boşanmayla ilgili son nokta. Kadın mı soruyor, erkek mi soruyor?
İşte onu bilemiyorum hocam. Bu şekilde gelmiş sadece.
Yani kadın so kadın soruyorsa mümkün mertebe sabretmeli, tahammül etmeli, boşanmaya efendim e, kalkışmamalıdır.
Soruları biraz daha böyle ayrıntılı sorsak.
E, yani ancak farzları yani terk ettiriyorsa, mesela namaz kılmayacaksın, efendim başı açık gezeceksin,
Evet hocam. Hı hı.
efendim mecbur ediyor. Veya Allah muhafaza fuhuştan para kazanacaksın, getireceksin. Veya işte kardeş, kardeşimle şununla bununla beraber olacaksın, arkadaşımla.
Dinimize uymayan bir şekilde.
Yani keyfi para meselesi ayrı.
Hı hı.
Veya mesela işte efendim ters ilişkiye zorluyor. Bu gibi konularda kadın tabii boşanma hakkı doğuyor.
Hakkını kullanabilir diyorsun hocam.
Erkekte pek şey yok yani. O da çok sabretmeli, boşanmamalı. Efendim tahammül etmeli. Ondan sonra işte hakem tayin etmeli. Bir geçimsizlik varsa.
Hı hı.
Kadın elinden bir hakem, erkeğin elinden bir hakem, işte arayı bulmalı. Ondan sonra e, oldu olmadı, itaat sağlanamadı, yataklar ayrılmalı.
Hı hı.
O da olmadı. Yani itaat sağlanması için bir miktar dövmeye müsaade var ama yüze vurmamalı, işte kırıcı darbeler şeklinde değil. Böyle ayet-i kerimede bunu sırayla söylüyor. Efendim ne diyor? Yani nüşuz, geçimsizlik, kuvvetli geçimsizlik durumunda e, size yani itaatları olmazsa efendim yataklarınızı ayırın. Ondan sonra o da olmadı. E, dövün. Bu dövün de ne tabii vurun, kırın manası yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle bunları yasak etmiştir. Ve e, hanımlarını dövenler sizin hayırlılarınız olamaz buyurmuştur. Bu var. Ama bazen yani yuvanın dağılmasındansa, boşanmaktansa, çocukların ortada kalmasındansa, ana baba arasında bütün psikoloji bozulmasındansa falan, bu kadar zararlardan dolayı böyle ufak tefek efendim <coughs>
Cemiyetin durumu değil mi hocam? Evet.
şeyler eğer ilaç olabilecek durumdaysa onu zaten kendi takdir ederler artık. Eğer itaat sağlanırsa daha karşı e, sakın kadınlarınıza karşı azgınlık yapmayın. Ama yani haddi aşmayın. Haddi aşmayın. Vur kır yapmayın. Tamam.
Evet hocam.
İş yoluna girmiş olur ama o da olmadı. Boşanmak son çaredir.
Son çare diyorsun.
E, o da helaldir. Helaldir. E, ömür boyu mutsuz yaşayıp da birbirini kırmaktan, birbirinin huzurunu bozup namazın, ibadetini, ilmini, sohbetini, dersini hep engellemektense veya yani insanın Allah ile arasında bir irtibatını e, sağlayacağı bir huzur ortamını bulamayacağı kadar sıkıntı varsa yani e, boşamak da o zaman meşru edilmiştir. Ama bu soru e, kısadır, müphemdir, kapalıdır, kadın mıdır, erkek midir?
Evet.
Hiçbir şey belli değildir yani. Evet. Soranlarımız Allah razı olsun bir iki satır fazla yazıp yani bu gibi konularda bir cinsiyetini, adını istemiyoruz.
Evet. Evet.
Bir cinsiyetini bellese ona göre fetvalar de değişir.
Okumuyoruz da. Evet.
Ben bu sefer iki şıklı anlatmam gerekiyor. Bu sefer e, yani iki şıklı anlatınca da e, ne oluyor?
Doğru diyorsun.
Tam bir şık anlatsam tam anlatacağım.
Evet hocam.
İki şıklı anlatayım derken ondan bir eksik, ondan iki eksik kalabilir yani. Ben de bunu şimdi şama gibi çizemem.
Hocam çok merak edilen bir başka soru. Kabir azabı daha